Gençler, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün çok iddialı video ile geldim size. Çok güzel araştırmamı yaptım. Diğer videolar gibi çok çılgın bir video olacak ve çok iddialıyım bu videodaki bütün maddelerin cidden sizin sevgiliniz olmamasında en büyük etken olduklarında. O yüzden beni bu video boyunca çok iyi dinleyin. Video sonuna kadar kalırsanız size çok önemli püf noktaları da vereceğim ayrıca arkadaşlar. Bu yüzden videonun sonuna kadar sıkı tutuyorsunuz benimle birlikte ve videonun sonuna kadar keyif almayı unutmuyorsunuz. Bugünkü videomuzda neden kız arkadaşınız yok? Bunun beş nedenini size söyleyeceğim. beş en olası, en muhtemel ve en kesin sebebini sizlere söyleyeceğim gençler. Hemen videoya geçmeden önce ben Ege, bu kanalda Work and Travel, Erasmus, ilişki, giyim, motivasyon, erkek bakımı, cilt bakımı ne ararsanız bu kanalda var. Kısacası bütün tecrübelerimi ben size aktarıyorum bu kanalda. Sizin benden daha iyi olmanız için ve hep birlikte yükselip her gün daha iyiye gitmemiz için. Eğer bu da sizin ilginizi çekiyorsa bana destek olmayı unutmuyorsunuz. Bir tane yapıştırıyorsunuz like'ınızı. Aynı zamanda kanala abone oluyorsunuz. Beraber büyüyoruz gençler. Hemen videoya zıplayalım. Neden sevgilin olmuyor? Başlayalım mı? Kendine odaklanmıyorsun. Diyorsun ya Ege saçmalama kapadım. Kapa abi. Bundan sonra sen kaybedeceksin. Bu videoda ben kaybetmeyeceğim. Bu videoyu izlemeyen kaybedecek. Çünkü videonun üstünde bir sürü araştırma var ve tecrübelerimi de kendi tecrübelerimi de koydum üstüne. Kendine odaklanmıyorsun. Neden kendine odaklanmıyorsun? Çünkü kendine odaklanmayıp sadece dışarıyla işte sevgilim olmayacak, sevgilim olsun, Allah'ım sevgilim olması lazım, aman Allah'ım bilmem ne moduna giriyorsun. Bunu yapmak yerine sevgiliyi boş ver ama kendine odaklan. Kendine odaklan. Nasıl odaklan? Mental sağlığına odaklan, fiziksel sağlığına odaklan, kitap oku, kariyerine odaklan, akademik kariyerine odaklan, bir şeyler yapmaya çalış, hedeflerin olsun, amacın olsun, bir motivasyon, kendine bir motivasyon kazan, seni motive eden şeyler olsun ve hayatta seni keyif aldığın şeyler olsun, hayatta seni mutlu eden şeyler olsun ve bir amacın olsun, bir gayen olsun. Kendine bu şekilde odaklanabilirsin. Spor yap, kendi bakımına özen göster. Akademik kariyerine özen göster. Kendine odaklanmalısın önce. Kendine odaklanmadan, kendinle ilgili bir şey yapmadan, kendini geliştirmeden kız arkadaşım, kız arkadaşım olmuyor. Ah, kız arkadaşım diye kendini yerlere vurmanı sana kız arkadaşı getirmeyecek. Seni daha çok aşağı çekecek sadece. O yüzden neden kız arkadaşım olmuyor yerine kendine odaklanmıyorsun ve sadece akışına bırakmıyorsun? <laughs> Bu kanalı izleyenler biliyor, takip edenler biliyor. Yani beni az çok tanıyorlar zaten, videolardan çıkarım yapabilirsiniz. Özgüvenin yok ikinci maddede de. Özgüvenin olmayan bir adam kızın gözünün içine bakamayan, benim şu an sizin gözünüzün içine baktığım gibi, eğer kızların gözünün içine bu şekilde bakamıyorsanız üç saniye bile nasıl kız arkadaş bekliyorsun? Özgüveni olmayan bir adamı kız ne yapsın? Çok özür dilerim yani eğer yoksa bunu size söylediğim için ama özgüvenini geliştirmen lazım. Hepsini burada konuştuk arkadaşlar. Yere bakmayacaksın. İnsanlarla günlük konuşmalarda pratik yapacaksın. İnsanların gözünün içine bakacaksın. Bu şekilde iletişim kuracaksın. Ki onları dinlediğin ve kendine özgüvenli olduğun ortaya çıksın diye yere bakarak, havaya bakarak, sağa bakarak, telefona bakarak bir şekilde özgüven gösteremezsin.
Özgüvenin yoksa kız arkadaşı da elde edemezsin. Bu sadece göz teması değil. Göz teması dışında özgüvenin olması için başka şeyler de yapabilirsin. Spor da yapabilirsin. Akademik ya motivasyonu kendi gayenin içinde koşabilirsin arkadaşlar. Akademik kariyerinde başarılı olabilirsin daha çok çalışarak. Bu şekilde özgüven kazanabilirsin. Ama özgüven kazanmak istiyorsan önce özgüven kazanmaya çalışmaya başlamalısın. Benim dediğim şeyleri yaparak. Ve özgüvenin olmadan, özgüven kazanmaya çalışmadan zaten kız arkadaşı da bekleyemezsin. Bu, bu maddeyi de çok duyuyorum insanlardan. Yani bunu yaşayan insanları da çok duyuyorum. İnternette araştırdığım kadarıyla bu böyle cidden. Çok seçicisin. Ben de böyleydim. Ama dediğim gibi ilk maddede söylediğim gibi videoya başlamadan söylediğim gibi akışına bırakmak lazım. Yani çok seçici olman gerekmiyor ve çok seçici olarak hiçbir yere varamazsın. Sadece tamam belli sınırların olacak. Diyeceksin ki ya bu olacak, bu olacak falan, ona bir şey demiyorum. Zaten o bir şekilde karşına çıkıyor. Eğer o insanla bir şekilde beraber olmaya başlayınca zaten o sınırları koyabiliyorsun. Ya bu var mı? Yok. O zaman hani bu şekilde yol almalıyım ya da devam etmemeliyim. Hani bunların sınırını kendinden koyabiliyorsun. Ama ilk başta hiçbir şey yaşamadan olmaz, tırnakları çok kötü, yapamam. Hani bu şekilde bir seçicilik yapmana gerek yok. Abartmıyorum, cidden yapan insanlar var arkadaşlar. Yani bir akışına bırak, bir bak oluyor mu, bir kızla dene, diğer kızla dene. Ondan sonra daha sonra kararını ver. Yani en başta hayır, bir şeyler yaşamadan bilemezsin bunu. O yüzden çok seçici olma, başta akışına bırak. Bunu ben de yaşadım ve çok doğru. Çıkıp konuşamıyorsun, adım atamıyorsun, bir kulüptesin, bir yerdesin. Çıkamıyorsun ya. Senin yerine başka yere gidiyor ve kahroluyorsun. Diyorsun ki ya ben ne yaptım, çocuğun tipine bak ya. Çocuğun tipine bak, ben ne yaptım diyorsun. Kahroluyorsun. Neden? Gidemiyorsun çünkü. O senden önce acı adım atıyor. Tipine bakıyor mu? Ya da işte ya ben böyleyim ya ne derim ya şöyle derim. Hayır, adım atıyor. Deniyor. Bir şekilde bir konuşma açıyor, bir şey yapıyor. İstediğin kadar ya ama o kız zaten, zaten o çocuğu sevdiyse zaten hak etmiyordu beni falan. Hayır, bu muhabbete girmene gerek yok. Zaten o başarılı olan, o yapması gereken, senin de yapman gereken şey o. Sen ya işte ayağım böyle mi acaba, sırtım böyle mi? Ya işte göğüsler yeterli mi acaba? Şimdi kızın yanına gideceğiz ama falan. Hani bunlara girmeden, hiçbir şey düşünmeden direkt üç saniye kuralı dedik ya, göz göze gelince falan konuşmuştuk videolarda. Direkt yanına gidiyorsun ve konuşma başlatıyorsun. Merhaba ya, merhaba, merhaba, adın ne? Bu kadar yani. Konuşacağın şey bu kadar. Roket bilimi hakkında ne düşünüyorsun diye bir muhabbete girmenize gerek yok. Sadece önemli olan burada bu maddemiz buydu. Cesaretin yok. Cesaret edip onun yanına gidemiyorsun. Sen gidene kadar zaten başkası gidiyor. Ya da bir konu açamıyorsun. İlla bunun kulüpte olmasına gerek yok. Bir iş yerinde de. Mesela yalnız hoşlandığın kıza yalnız masada oturuyor orada. Yanına gidemiyorsun. Yanına gidip bir şey soramıyorsun. Gitmen lazım, konuşman lazım. Hoşlandığını belli etmen lazım. Bu da şu şekilde söylemiyorum bunu da. Yanına gidin sürekli rahatsız edin böyle kızın tadını kaçını, kız senden hoşlanmıyor hala işte of bilmem ne. Hayır, iğrenç, bunu yapmayın. Ama eğer sizden de siz de bir şeyler hissediyorsanız, onun da size, size karşı bir şeyler hissettiğini düşünüyorsanız Ve sizi, bakın bu çok önemli. Sizi reddetmiyorsa yanına gittiğiniz sürece ve onunla konuştuğunuz sürece bu iyiye işaret. Bu şekilde o yüzden yanınıza git, yanına gitmeniz lazım. Kulüpte dersiniz ki bana Ege kulüpte zor oluyor. Tamam, iş yerinde yapabilirsiniz bunu. Okulda yapabilirsiniz. Bu çok zor bir şey değil. Yalnız görürsünüz, göremezseniz bir an yakalarsınız, bir hani okuldan çıkarken aa bu saatte çıkıyorlar da ben de işte orada olayım dersiniz ve bu şekilde yalnız zaman yakalayabilirsiniz ya da arkadaşları içinde konuşabilirsiniz, hiç fark etmez. Ama en azından ondan hoşlandığınız bir şekilde o cesareti toplayıp ona göstermeniz lazım. O sinyali vermeniz lazım ki kızlar dominant erkekleri sevdiği için biliyorsunuz zaten kanıtlanmış hayvani özelliklere giriyor biraz, hayvani içgüdülere giriyor biraz bunlar arkadaş, hayvanlardan gelen içgüdüye giriyor insanlarda. Biraz daha böyle dominant olarak biraz da ilk adım erkeklerin atması her zaman kızlar için daha çekici ve güzel oluyor. Daha sonra tabii ki zaten kızlar da istiyorsa onlar da adım adım bir o bir siz bir o bir siz diye devam edecektir. Ama öncelikle cesaretinizi toplamanız lazım. Bu arada videonun sonuna kadar kalırsanız size bir tane bonus tip arkadaşlar, bir tane bonus maddesi vereceğim. O yüzden eğer buraya kadar kaldıysanız videonun sonuna kadar kalmayı unutmayın. Bu maddemiz benim için çok önemli ve sizin için de çok önemli olmalı. Bu maddeyi çok gördüm. Cidden çok önemli. İyi dinleyin beni bu maddede arkadaşlar. Çaresiz görünüyorsun. Hemen bir şey yaşadıktan sonra böyle aa ben senin için ölüyorum, sana aşığım, sensiz yapamam hayatım, hayır ağlamalar falan böyle. Hayır abi, sen erkeksin, bunu yapamazsın. Bir yavaş ol. Rahatla ve akışına bırak. Sakin ol, yavaş ol. Yakın yavaş ol. Yavaş ol. Bakın üçüncü, üçüncü kere söylüyorum. Çok önemli. Bir şey yaşadıktan sonra ya ben yapamıyorum, aşığım, aşık oldum. Kızlar çaresiz erkekleri istemiyor. Sen ona muhtaç değilsin ki. Ona muhtaç değilsin. Başka kız mı yok sana ya? Kendine gel. Başka kız mı yok sana? Ona muhtaç değilsin. Bu şekilde düşünme. Yani bu seni karşıda çok çaresiz gösteriyor ve bu kızların istemediği bir şey. Ve dominant durmuyorsun. Akışına bırak ya. Zorunda değilsin ya. Bu şekilde düşün. Yani zorunda değilsin, bu çaresiz değilsin, ona muhtaç değilsin, özgüvenlisin. Baktığında senin o kıza ihtiyacın yok. Bu şekilde düşün. Hoşlanabilirsin, sevebilirsin ama en başta bakın bu tüyolarım çok önemli. Duygularınızı tamamen açığa çıkarmayın. Tamamen savunmasız bırakmayın kendinizi. İlk başta eğer bir şeyler yaşadıysanız, hayır ben senin için ölüyorum, seni seviyorum. Ne oldu abi, ne yaptın? Ne diyorsun seni seviyorum? Kız diyecek ki mal olacak kız, tam çamur olan olacak. Ne yapıyor bu çocuk diyecek. Aynı zamanda bunu yapınca zayıf gözüküyorsun. Karşıda da zayıf gözüküyorsun. Zayıf yönlerin ortaya çıkıyor. Hiç istenmeyen bir şey. Yani eğer olayı aldıysan, bir şeyler yaşamayı başardıysan buraya çıkıyorsun. Daha sonra aşağı roket hızıyla iniyorsun arkadaşlar. Çöküyorsun, batıyorsun, yerin dibine giriyorsun yani. Kuyuya dalıyorsun bunu yaparak. Çaresiz olma. Çünkü çaresiz olmanı gerekecek hiçbir sebep yok. Yavaş ol ve muhtaç değilsin. Bunu hiçbir zaman unutma. O kıza muhtaç değilsin. Bunun hakkında çok konuşabiliriz. Çok uzun tutmak istemiyorum. Kısa tutacağım ama bir şeyler yaşadıktan sonra olay başka yerlere de evrilebilir. Hani o kız senin için kimse değil demek istemiyorum. Ama karşısında çaresiz olamazsın. Karşısında sana muhtaç olamazsın. Alttan almak zorundasın. Duygularını biraz bastırmak zorundasın. Bu şekilde anca ilişkiyi bir üst seviyeye taşıyabilirsin. Diğer türlü ben bitiyorum, ölüyorum, çaresizim, sensiz yapan muhabbetine girersen bir şey yapamazsın. Bu konuda daha fazla konuşmamızı istiyorsanız Altı yorumlar, yorum bırakın arkadaşlar. Videoya beğeni atın ki ben de bu konu hakkında daha çok konuşmamız gerektiğini bileyim ve daha güzel, daha detaylı videolar çekeyim bu konu hakkında. Gençler hoş geldiniz. Bonus hazır mısınız? Bonus ve son bonus maddesine. beş maddenin sonunda bir tane daha veriyorum size, videonun sonuna kadar kaldığınız için çok teşekkür ederim. Çok negatifsin ama. İnsanlar hiçbir zaman etrafında negatif bir insan ister. Özellikle kızlar bir ilişkide. Kız hani modu düşüyor, bir şey oluyor. Her zaman onu yukarıya taşıyacak, mutlu edecek bir insan ister hayatının içinde. Yani keyif verecek, güldürecek bir insan ister. Sen negatifsen, evet aşkım olamaz, yapamayız zaten. Çok haklısın, evet yok. Bunu yaparsan bir kız seni zaten hayatında neden istesin ki? Negatif hiçbir şekilde olamazsın. Negatif olma, her şekilde olabildiğince hayatın her anlamında ne yapıyorsan yap, pozitif olamıyorsan da olmaya çalış. Özellikle ilişkide, özellikle kız arkadaşınla birlikteyken bu çok önemli. Kendine çok çok iyi bak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım videodan memnun kaldınız. Memnun kaldıysanız videoya yorum atabilirsiniz ki ben de ne nasıl videolar çekmek istediğimi bileyim veya video hakkında ne düşündüğünüzü bileyim. Aynı zamanda videoya beğeni atabilirsiniz eğer videoyu beğeniyorsanız. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanala abone oluyorsunuz. Bu tarz ve çok farklı tarzda çok güzel içerikler geliyor, ilginizi çekebilecek. Umarım videolardan memnun kalıyorsunuzdur. Instagram'ı çok aktif kullanıyorum. Ege Uçkan. Beni oradan takip etmeyi unutmayın. Mükemmelsiniz. Sevgiliniz olacak. Sadece beş adım yenmemiz gerekiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.